Ayasofya Camii'nin, Pamukkale travertenlerinin, tarihi köprülerin çevresinde dolaşıyor. Sembol yapıları yakından incelemenin tadını çıkarıyorlar. Onlar MİNİATÜRK'ÜN dev kedileri.
Maketlerimiz e, küçük ölçekte olduğu için kedilerin onların içinden çıkması, onların etrafında dolanması ziyaretçilerimize de farklı bir atmosfer deneyimletiyor. Biz kedilerle çalışmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Onlar buranın bir aile bireyi.
Mutlu oluyoruz. Kedileri beslemekten, canlıları beslemekten. Sadece kedi değil. Burada kargalar da nasipleniyor, kediler de nasipleniyor. Ya bütün canlıları besleyebiliyoruz burada.
Sokak kedileri ziyaretçilerin ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Kedileri hepimiz çok seviyoruz. Artık hayatımızın bir parçası oldu.
The cats with the miniaturk.
Miniatürk'teki kedileri görmek heyecan verici. Kedilerin tarihi yapılar kadar büyük olduğunu görmek ilgi çekiyor.
As big as the houses.
iki bin üç yılında kapılarını açan on beş bin metrekare alana kurulu Miniatürk'te yüz otuz altı mimari eserin bire yirmi beş oranında küçültülmüş modelleri yer alıyor.